Merhaba ve siyasetin şifrelerine tekrar hoş geldiniz. Geçen bölümde elitlerden, yani siyasetin kimler tarafından yapıldığından bahsetmiştik. Bu bölümse sanki bir zaman makinesine atlayıp bugünün dünyasının nasıl bu hale geldiğine bakacağız.
Harika bir giriş Ayşe. Konumuz ismi biraz korkutucu olsa da aslında çok heyecan verici. Tarihsel sosyoloji ve Marksist gelenek. Yani aslında dünya neden zengin ve yoksul diye ayrıldı, neden bazı ülkeler hep güçlü, bazıları ise onlara bağımlı gibi büyük soruların peşine düşeceğiz.
Oo, büyük sorular. Aklıma hemen bir isim geliyor bu konuda. Immanuel Wallerstein. Sanki bir harita açıp, bakın her şey burada başladı diyor gibi değil mi?
Kesinlikle. Wallerstein dev bir dünya haritası açıyor ve diyor ki, bugünkü eşitsizliğin kökleri on altıncı yüzyılda atılan kapitalist dünya sistemine dayanıyor. Yani bu sistem son beş yüz yıldır hayatımızda.
Peki bu sistem nasıl bir şey? Bir bilgisayar oyunu gibi mi? Hani bazı oyuncular merkezde, bazıları kenarda.
Aynen öyle. Wallerstein dünyayı üç katmanlı bir yapıya ayırıyor. Merkez ülkeler, bunlar oyunun patronları, İngiltere, Fransa, Hollanda gibi teknolojiye, sermayeye ve güçlü ordulara sahip olanlar, kuralı onlar koyar. Çevre ülkeler, bunlar da merkeze ham madde, pamuk, şeker, maden sağlayan, ucuz iş gücü olan, teknolojik olarak geri kalmış ülkeler. Oyunun piyonları gibiler. Yarı çevre ülkeler, işte en ilginç kategori bu. Ne merkez kadar güçlü, ne de çevre kadar zayıflar. Arada bir yerdeler. Hem merkez tarafından sömürülüyorlar, hem de kendilerinden daha zayıf olan çevre ülkeleri sömürüyorlar. Türkiye, Brezilya, Rusya gibi ülkeler bu kategoriye güzel örnekler.
Anladım. Yani merkez zenginleşirken çevreyi kendine bağımlı kılıyor ve onu bir nevi aktif olarak geriletiyor. Peki bizim Osmanlı ne oluyor bu hikayede? Biz hangi taraftaydık?
İşte en can alıcı sorulardan biri. Wallerstein ve takipçilerine göre Osmanlı İmparatorluğu da zamanla bu kapitalist dünya sistemine eklemlendi ve bir çevre ülkesi haline geldi. Yani Batı'nın fabrikaları için pamuk, tütün gibi ham madde satan ama sanayileşemeyen bir yapıya dönüştü. Buna da çevreleşme süreci diyorlar.
Yani biz kendi içimizde kapalı bir devken bir anda dünya pazarının bir parçası olup kurallara uymak zorunda mı kaldık? Peki bu görüşe itiraz eden yok mu? Her şeyi dış güçlere bağlamak biraz kolaycılık gibi değil mi?
Harika bir nokta. İşte orada da Barrington Moore gibi başka bir dev isim giriyor.
Moore diyor ki, bir dakika, Wallerstein gibi sadece dış faktörlere bakmak yetmez. Bir ülkenin kaderini belirleyen asıl şey, kendi içindeki sınıfların birbirleriyle olan ilişkileridir.
Yani komşunun ne yaptığı değil, evde kimin kimle anlaştığı önemli mi diyor.
Tam olarak bu. Moore, toplumların kapitalizme geçerken neden farklı yollara saptığını araştırıyor. Neden İngiltere'de demokrasi olurken Almanya'da faşizm, Rusya'da komünizm ortaya çıktı? Moore'a göre cevap, toprak sahibi aristokratlarla şehirli burjuvazinin kurduğu ittifaklarda gizli.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Çok basitçe şöyle özetliyor. Demokrasi yolu, İngiltere, eğer güçlü bir burjuvazi, monarşiye karşı toprak sahiplerinin bir kısmıyla ittifak kurarsa sonuç demokrasi oluyor. Yani ne sen tek başına kral ol, ne ben, ikimiz de gücü paylaşalım diyorlar. Faşizm yolu, Almanya, eğer burjuvazi zayıfsa ve güçlü devletin kanatları altına giren bir aristokrasi varsa, o zaman tepeden inmeci bir modernleşme, yani faşizm ortaya çıkıyor. Devlet hem burjuvaziyi hem de aristokrasiyi kontrol ediyor. Komünizm yolu, Rusya, Çin, eğer ülkede ne doğru dürüst bir burjuvazi ne de ticarete açık bir aristokrasi varsa, o zaman devrimci potansiyeli taşıyan köylüler ayaklanıyor ve sonuç komünizm oluyor.
İnanılmaz! Yani bir ülkenin kaderi, yüzyıllar önce o topraklarda yaşayan sınıfların birbiriyle çay içip içmemesine bağlı gibi bir şey bu. Peki Osmanlı'ya dönersek, bizim tarihçiler ne diyor bu Doğu despotizmi, biz geri kaldık meselelerine?
İşte orada da Huricihan İslamoğlu gibi çok değerli tarihçilerimiz devreye giriyor. İslamoğlu, Osmanlı'yı sürekli Batı'nın başarılı modeline göre yargılamaktan vazgeçelim diyor. Osmanlı'yı ne geri kalmış bir Doğu despotizmi ne de Batı'nın kopyası olarak görüyor. Onu kendi iç dinamikleri olan ve dünya sistemiyle etkileşime giren özgün bir yapı olarak anlamamız gerektiğini söylüyor.
Çok doğru bir yaklaşım bence. Sürekli kendimizi bir başkasıyla kıyaslayarak bir yere varamayız. Kendi hikayemizi anlamamız lazım.
Kesinlikle Ayşe. İslamoğlu, Osmanlı'nın merkezinin tımar sistemini ve köylüyü koruyarak Avrupa'daki gibi büyük toprak sahiplerinin ortaya çıkmasını engellediğini söylüyor. Bu bir yandan devleti güçlü kılmış ama diğer yandan da İngiltere'deki gibi bir burjuva devriminin yaşanmasının önünü tıkamış. Her kararın bir bedeli var.
Vay be! Gerçekten de bugünü anlamak için tarihin derinliklerine inmek şart. Dünya sistemi, merkez-çevre ilişkileri, sınıf ittifakları, sanki dev bir satranç tahtasına bakıyoruz ve her bir hamlenin bugünün nasıl şekillendiğini görüyoruz.
Aynen öyle Ayşe. Ve bu bakış açısı bugünkü uluslararası ilişkileri, ekonomik krizleri veya bir ülkenin siyasi yolculuğunu anlamak için bize inanılmaz bir derinlik katıyor.
Harika bir sohbetti yine Can.
Dinleyicilerimizin de bu zaman yolculuğundan keyif aldığını umuyorum. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Bir sonraki bölümde yeni şifreleri çözmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.